Tamamen safsata, yani bir defa kökünden yanlış bir yere dayandırılmış. Çünkü hani mutasyon, bu koronavirüsteki mutasyonlar, bu grip virüsündeki gibi böyle işte DNA'nın kırılması, kopması, parçalanması şeklinde olmuyor. Bu genellikle başka bir koronavirüsle karşılaştığında gen alışverişi yaparak yeni virüsler çıkıyor ortaya. Bu da zaten öyle çıktı. Yani bir SARS virüsüyle pangolin koronavirüsünün muhtemelen yarasanın vücudunda bir araya gelip birbirinden gen alıp vermesine bağlı çıktı. O yüzden zaten o ileri sürdükleri tezler, işte yok radyasyonla işte virüs şeye uğradı falan diye, bunların hiçbirisi bu şeyde bilimsel gerçeklikle ilgili değil. Yani bir sürü şey komplo teorisi ileri atıldı ama en desteksiz olan bu. Tabii tabii, hiçbir alakası yok. Yani o şeylere de baktım ben, yok işte Japon, Çin'de millet baz istasyonlarına saldırmış falan. Çin'den öyle bir haber yok. Onların hepsi yalan yani. O dolaşan video Ekim 2019'da çekilmiş o hani şeyin 5G şeyinin yıkılmasıyla ilgili video. Fakat işte Mart'ta internette dolaşmaya başlamış. Yani bu koronavirüs falan başlamadan önce çekilmiş o. Bu şey gibi görünüyor. Amerikalıların bir oyunu gibi görünüyor. Çünkü Çin, Huawei başlattı bu 5G teknolojisini. Bunlar işte onu, Amerikalılar onun gerisinde kaldığı için böyle şeyler çıkarıyorlar. Yok Japonlar tehlikesi nedeniyle başlamamış 5G'ye falan. Ona anlatan bir sürü şey var, materyal var. Google'dan girince İngilizce işte China 5G Covid-19 diye yazınca bir sürü bunun yalan olduğunu anlatan şey var, haber var. Yani o işte görüntüler gösterdi, televizyonda gördüm ben. İşte Çinliler bir kuleyi yıkıyor falan, o 2019'a ait eski bir videoymuş o.
Koronavirüsle bizim insanlığın hepi topu tanışmış olduğu süre 5,5 ay. Bir böyle 5G teknolojisi gibi veya başka bir unsur gibi böyle bir şeyin kanser yaptığına dair kesin kanıtların elde edilmesi de belki 10 sene sürer. Dolayısıyla bunu söyleyen kişi bilimsel bir görüş ileri sürmüş olabilir. Görüşünü kendine göre belli gözlemlere de dayandırmış olabilir. Fakat bu görüş sadece bunu ileri süreni bağlar şimdilik. Ne zamana kadar?
Bilimsel olarak kanserli bu vakaları bulup bunun sebebi koronavirüstür. Bunun dışında hiçbir şey koronavirüsün bu mutasyonunu etkilememiştir deyip sadece o faktöre bağlayıp bunu kanıtlayıncaya kadar biz buna sadece bir hipotez, yani düşünce olarak bakmak zorundayız. Bu böyledir deyip ortaya çıkan herkes bilim adına büyük bir yanlış yapmış olur. Görüş doğru olsa bile davranış yanlıştır. Koronavirüsün ortaya çıkması 5G teknolojisi nedeniyledir diyemez bugün için hiçbir kimse. Bunun için elinde yeterli kanıt olmadığı sürece bu aynen şeye benziyor aziz kardeşim. 10 kişinin içinde bir kişinin hırsızlık yaptığından şüphelenirsiniz. Ama buna sen hırsızsın diyemezsiniz. Ne zaman dersiniz? Bir ortada bir suç olduğunda ve bunu ondan başka hiç kimsenin yapamayacağı şekilde kanıtları o mahkeme dosyasına koyduğunuzda bunu söylersiniz. Bundan önceki her durum bir şüphedir, bir iddiadır, bir görüştür. Bundan ileriye bir değer taşımaz. Hakim de böyle bir görüşe dayanarak hüküm vermez. Yani şunu söylemiş olsaydı, şöyle söylenseydi ben buna değer verirdim. Koronavirüsün mutasyonları üzerinde 5G teknolojileri gibi dünyanın ekolojik çevresini kirletici faktörlerin mutlaka rolü vardır. Benim gördüğüm kadarıyla 5G teknolojilerinin yoğun olduğu yerlerde buna benzer mutasyonlar daha sık görülüyor gibi böyle bir kanıtlar ileri sürebilseydi bu görüşe değer verecektik. Ama hala da yine de yabana atmamalı. Hipotez hipotezdir. Bilim adamları mutlaka bununla ilgili çalışmalar yapacaklardır. Sağlıkçılarla teknoloji, özellikle elektromanyetizma üzerinde çalışmış mühendis araştırmacıların, bir grup araştırmacının hayli büyük bir bütçesiyle yapılacak yoğun çalışmalar sonrasında bu kanıtlar önümüzdeki yıllarda ya çürütülecektir bu iddia ya da daha güçlü kanıtlar ileriye sürülecektir. Şu anda sadece bir bilim adamının bir görüşü olarak buna saygı duyarız ama bunun böyle olduğunu hiç kimse ne iddia edebilir ne de ona dayalı olarak hayatımızı değiştirebiliriz. Şu günlerimiz için konuşuyorum. En güzeli Bilimsel kanıtların derece derece olduğunu bilmek, neyin kanıt mahiyetinde, neyin de hipotez yani görüş mahiyetinde olduğunu iyi ayırt eden kişiler bu tartışmaları yapmalıdır. Böyle bir şeyler tam ortada yokken halkın kafasını karıştırma bir yanlışlıktır bence.
Bu tip durumlarda daima bir takım yalan haberlerle halkı paniğe sevk edecek, halkta infial yaratacak girişimler olur. Orada kullanılan görüntülerin önemli bir kısmı da yalandır. Başka yerlerden çekilmiştir. 5G teknolojisinin böyle bir DNA üzerinde etkisi, bildiğimiz hiçbir etkisi yoktur. Etki yapabilecek bir mekanizmayı da bilmiyoruz. Hani şöyle bir şey olsa, ya şöyle şöyle olursa böyle böyle tahmin edebiliriz. Öyle bir şey de yok. Bunlar tamamen asparagastır. Şu anda bizim üzerine odaklanmamız gereken şey birbirimize 2 metre mesafede durmak, maske takmak, elimizi yıkamak ve mümkün olduğunca mecbur olmayanların evden çıkmaması. Bunları yaptığımız zaman bunu atlatacağız inşallah.
5G teknolojisi yepyeni bir teknoloji. Hayatımıza girecek, girmesini planlıyoruz. Ancak şu an bütün dünya 5G'yi kullanmıyor. Sadece aralarında Amerika'nın da bulunduğu, Çin'de bulunduğu birkaç ülke bu konuda büyük çalışmalar yapıyorlar. 5G teknolojisi çok yeni bir teknoloji olduğu için bu teknolojinin getirisini, götürüsünü, zararlarını ya da ortaya çıkabilecek riskleri henüz kimse tahmin edemiyor doğal olarak. Ama 2G, 3G ve 4G teknoloji üzerine yapılmış sayısız, sayısız bilimsel çalışma var. Bu çalışmalara baktığımız zaman elektromanyetik alana maruz kalınan insanlarda stres veya işte beyin hücrelerindeki aktivitelerde değişiklik gibi bazı etkiler bulunduğuna dair çalışmalar var. Zaten 5G'ye tepkilerin en büyük noktası da buradan geliyor. Yani dayandırılan bilimsel kanıtlar aslında 2G, 3G ve 4G teknolojilerinin üzerinde yapılmış olan testler. Çünkü 5G teknolojisi daha hayata girmedi ve hayata girmediği için de doğal olarak bunun etkilerini bilmemiz şimdilik çok zor. 5G teknolojisini en önemli kılan noktalardan bir tanesi de tabii ki bunun ne kadar hızlı olduğunun, ne kadar teknoloji ilerleteceğinin yanı sıra zararlarının ne olacağı konusunda insanların tepkileri de aslında burada başlıyor. Yani zaten 2G, 3G, 4G teknolojilerinde büyük zararlar gördük. İşte bunlar bilimsel olarak kanıtlandı. 5G teknolojisinde çok daha büyük zararlar görebiliriz deniliyor.
Şu an için 5G zararlıdır diyemeyiz. Çünkü 5G'yi daha henüz kullanan çok fazla yer yok. Kullananların da kalkıp da bunun üzerine bir zararını ispatlayabilmesi için belirli bir zaman geçmesi gerekiyor. 5G teknolojisi evet 3G'ye göre 4G'ye göre kat ve kat çok daha hızlı. Onların frekanslarını göz önüne aldığımız zaman çok daha yüksek frekanslarda yayın yapacağını görüyoruz. Doğal olarak da ortalık elektromanyetik alanın kirliliği ve ortada bu teknolojinin yaygın kullanmasıyla ortaya çıkabilecek elektromanyetik alanların zararları konuşulacaktır mutlaka. Ancak 5G teknolojisi kanser yapar gibi bir şey söylemek gerçekten de çok zor. Çünkü 2G, 3G ve 4G teknolojilerinin kanser yapması üzerine çalışmaların elbette ki hayatımıza geçtikten sonra ortaya çıkması gerekiyor. Etkilerini şu an için görmeye yeni yeni başlayabiliyoruz. Ama 5G için bunu söylememiz şimdiden çok zor. Diğer bir yandan da koronavirüsüyle alakalı insanların tepki gösterdiğini görüyoruz. Aslında ortaya çıkan tepkiler, protestolara baktığımız zaman biraz bilgi kirliliği olduğunu görüyoruz. Çünkü 5G teknolojisinin genel olarak basında yansımasına baktığımız zaman koronavirüsünü yaydığı üzerine teoriler ortaya atılmış. Tabii bunlar hiçbir bilimsel dayanağı olmayan ve gerçek olmayan tamamıyla uydurma üzerine kurulu olan yalanlardan ibaret diyebilirim rahatlıkla. Çünkü bu teknolojinin virüs yaymayı geçtim, virüsle hiçbir alakası yok. Sadece ve sadece insanların üzerinde bazı etkilerinin olduğu stres gibi, işte beyin hücrelerindeki elektriksel aktivitelerin değişimleri gibi kanıtlanmış olan araştırmalar var. Ama bu araştırmaların hiçbirini kalkıp da koronavirüsüne bağlayamayız. Koronavirüsü maalesef ki dünyada çok büyük bir salgın başlamasına sebep oldu ve insanların sokağa çıkmasının yanı sıra ekonomiye kadar birçok noktada hayatımıza girdi ve büyük etkileri var. <clears throat> Ama koronavirüsünü kalkıp da 5G teknolojisine birleştirmek gerçekten saçma bir teori olarak ortaya çıkıyor. Bazı noktada ise şunu görüyoruz, şu iddiaları görüyoruz. 5G teknolojisi bağışıklık sistemini zayıflatıyor. Bağışıklık sistemi zayıfladığı için de koronavirüsüne karşı insanlar bağışıklık sistemleri güçlü olmadığı için savaşamıyorlar. Aslında Buna da net bir cevap vermek gerekirse, hani bir doktor değiliz ama en azından şunu söyleyebiliriz. Yapılan araştırmalara bakıldığı zaman bu teknolojilerin insan sağlığı üzerindeki etkileri için belirli değerler verildiğini görüyoruz. Aynı şeyler aslında cep telefonları için de geçerli. Şu an kullandığımız cep telefonları da evet bize zararlı ve uzun süreli kullanımlarında insana farklı etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu noktada insanların virüs kapmasına sebep oluyor gibi bir bağlamda ifade kullanmak, iddia ortaya atmak gerçekten saçma oluyor.
Yani kesinlikle 5G teknolojisinin böyle bir yeteneği yok. Olma şansı da yok. Sonuçta bunlar radyo dalgaları ve radyo dalgalarının insan vücuduna DNA düzeyinde hasar vermesi mümkün değil. Başka şeyler yapabilir. Isıtma gibi fonksiyonları olabilir. Ama böyle bir yetenekleri yok. DNA ile ilgili ve koronavirüsle ilgili, daha doğrusu oksijen molekülleriyle ilgili bir kısım iddialar var. Onların başka bir nedenden kaynaklandığını düşünüyorum. 5G teknolojisinin kullandığı frekans aralığında 60 GHz var gibi gözüküyor aslında ve 60 GHz aralığı da havada yayılırken oksijen molekülleri tarafından engelleniyor. Böyle bir özelliği var bilinen. Aslına bakarsanız da bu özelliğinden dolayı frekans aralığında, yani 24 GHz ile 58 GHz'e kadar kullanıyor. Sonra arada atlıyor, 64 GHz'den 90 GHz'e kadar bir aralığı kullanıyor. O 60 GHz'lik aralığı aslında 5G kullanmıyor söylediğim nedenle. Ama insanlar bu 60 GHz'in oksijen moleküllerinden böyle yansıma yapması gibi bir nedeni bir yerlerden duymuş olacaklar ki bunların oksijen moleküllerine problem yarattığı gibi bir sonuca varmışlar. Ama aksine o aralığı kullanmıyor zaten 5G teknolojisi. Asılsız tabii, yani tamamen asılsız. İnsanın zararı var mı yok mu işin doğrusunu söylemek gerekirse bu konuda henüz yapılmış çok ciddi bir araştırma yok. Ama benzer iddiaları biliyorsunuz daha öncesinde 3G için 4G için de söylendi. Onlarla ilgili çok geniş bir literatür var. Hiçbir zararı olmadığı kanıtlandı. Ama tabii burada şöyle bir şey de var. Hiçbir zararı yok kelimesini tırnak içinde kullanmak gerekiyor. Çünkü bütün radyo dalgaları istisnasız çok yüksek dozlarda yakın mesafeden ve güçlü olarak alındığı zaman insana zarar verir. Yani 100 yıldır kullandığımız radar mesela hiçbir zararı yok diye düşünürsünüz. Ama gidip radar anteninin önünde durursanız bir gün öldürücü olabilir. O kadar da zararlıdır. Ama bu mesafeye bağlı. Yani 1 kilometre öteden size hiçbir zarar vermez.